Getting jiggy with it. Getting jiggy with it.
Minecraft evinden hepinize merhaba arkadaşlar. Skyblock'un ikinci bölümüyle karşınızdayız ama bundan önceki bölümü izlemediyseniz önceki butonuna tıklayarak izleyebilirsiniz. Hakan'la birlikte ikinci bölümdeyiz. Hoş geldin Hakan.
Hoş bulduk Burak ha.
Geçen bölüme tam tamına 12.175 like gelmiş arkadaşlar. Bunun için hepinize çok teşekkür ederiz. İlk bölüm için güzel bir like sayısıydı. İkinci bölümde de böyle bir şey bekliyoruz ve challenge'lı olarak yapıyoruz Skyblock biliyorsunuz. Aramızdan en fazla ölen kişi seri sonunda Steam kod alıp çekiliş yapıp vereceğiz, değil mi Hakan?
Aynen o. O kişi sen olacaksın ama.
Sen hazırladın değil mi parasına? Hayır, sen olacaksın.
Hazır ya, her türlü hazır abi, o sıkıntı yok.
Tamam. İyi o zaman.
Şimdi arkadaşlar yazdığınız yorumlara baktık.
Tek tek okuduk.
Hani çok aynen hepsine baktık, tek tek okuduk. Sağ olsun bazı arkadaşlar bizim için liste çıkarmış.
Aynen.
Onlara buradan ayrıyeten teşekkür ediyoruz. Şimdi
Gelecek bölüm isimlerinde inşallah okuyacağım o arkadaşlara. Şu an hı.
tamam.
Ben yapıyorum arkadaşın dediği. Kırık taş basamaklarına.
Yap abi. Ben yaptım hatta 55 tane. Bunu ben unutmuşum arkadaşlar. Kırık taştan aslında geliştirmemiz lazımdı bizim adayı. Hani daha karlı oluyor öyle. Keşke en başından beri öyle yapsaydık ama alt katı ben yavaş yavaş öyle yapmaya başladım bile. Şu şekilde abi.
Dur. Bana komplo kurmadın değil mi? Gidiyorum.
Aa.
Gidiyorum. Hayır, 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 hayır.
<laughs> O suyu kapatayım mı Burak?
Hayır. Hayır, hayır, sakın.
Kapat. <laughs>
Sakın. Sakın. Benim buradan çıkmam gerek. Hayır. Hayır.
Çıkacaksın oradan, merak etme. Çık yavaş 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 hadi hadi.
Lan çıkmıyor, görmüyorum. Gece de shader da var. Hayır, shader açan beynime. Hayır ya. Hayır, düşmemem gerek. Hayır. Evet. Lan şu
Hadi. Ha, hadi. Abi köşesinden çık bak.
dur, dur.
Ulan Allah kahretsin ya.
Dur.
Ana çıkamadım.
Lan dur.
<laughs>
Oğlum shader'ı kapatacağım vakit bulabilsem de aşağı düşeceğim.
Dur sana ben aşağıya.
Dur lan, hayır, sen şu an bana zararıma dokunuyorsun. Oğlum sağ sol tarafıma yapsana şey. Ölmeyeceğim.
Dur dur yapamam ki.
Hayır.
Dur bak şöyle, ben nasıl hemen direkt çıktım. Sen niye çıkamıyorsun abi?
Buradan çıkmıyor.
Çık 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 çık. Haydi.
Vur arkamdan, vur arkamdan. Heh, tamam.
Vuramam ki. PvP kapalı. Bu şekilde geliştirmemiz lazım. Keşke burayı en başından.
Oh, ölmedim. Ben senin yerinde olsam ben seni atmıştım la direkt.
Evet biliyorum.
<laughs>
Ama ben sana onu yapsaydım 1 milyon tane sövmüştün yani abi.
Aynen. Ya buraya da lam mı getirsek veya şimdiki shader'ı kapatayım o zaman.
Ben biliyorum seni. Tamam.
Veya dur şu shader'a bir geçsem. Dur be. Evet, bu shader'ın ayı hiç değilse şey yapıyor.
Hı hı.
Veriyor ama dur ya, şimdi laf edecek arkadaşlar direkt. Neyse şimdilik şöyle yapalım.
Gece yani gece kullanma abi. Yani gündüz olunca kullanırsın.
Aynen.
Şimdi
Yavaş yavaş buraları kıralım. Keşke en başından böyle yapsaydık ama.
taşları al lan, düşürme.
Yok yok, alıyorum ya. Hani arada kaçanlar oluyor ama.
Sen şey kır, ben onları şey yapayım. Araya don mu kaçtı? Terbiyesiz. Çıkar çıkar.
Ya Burak sen de az şey değilsin ha. Valla.
Ne değilim ya. Yürü git ya. Araya şey giyiyor, tanga giyiyor, geliyor videolara.
Oha.
<laughs> Hakan biliyor.
Şu an kendini anlatıyor arkadaşlar.
Çok tövbe bir şey derdim sana. Hakan sen var ya çok videolarda dayak istiyorsun. Yemin ederim çok istiyorsun.
Bugünkü Dilebimi izledin mi abi? <chuckles>
Hayır. O ha yaptın mı tag life'ımı iyi.
Thug Life yaptım sana.
Öyle akıllı olacaksın.
Yaptım.
Öyle akıllı.
Hayır, ben kendime yaptım ama. Sana yapmadım.
O zaman niye aşağı düşüyor? Niye PvP kapalı? Salak. Aha, hadi hadi.
Özellikle bu server'ı istedim abi. <chuckles>
Şerefsiz.
Za.
Bence kenarları kırma Hakan.
Dur.
Kenarlar şey kalsın böyle ya. Şimdi sen sakarsındır, düşersin aşağı.
Ne kalsın? He, o kenarları korumaç yaparız abi ya.
Şey çit mi? Çit ama çit yapamayız ki o kadar.
Yok çit değil ya, çit. Oo abi sen de. Yani kenarlara bir taş koyarız yani.
Şey ya bence merdiven yapalım. Ben sudan çıkmak istemiyorum.
Tamam abi.
Ben su
Çubuğumuz var mı ama?
Çubuğu bırak, ben yukarı adam gibi çıkamıyorum. Dur. Ha tamam, çıktım.
Tamam.
Şey bayağı paramız var arkadaşlar, onu da söyledim. Ben markete gideceğim, biraz alışveriş yapacağım.
Evet. Yap abi sen.
Nasıl Aynen, markete nasıl gidiyorduk?
20.000 lira paramız var arkadaşlar.
Slash market miydi?
Slash spawn abi. Hayır,
Ha tamam.
İkimizin de toplam olarak 40.000 lirası oluyor abi yani. Çok bayağı.
Ben toprak alıyorum o zaman Hakan.
Toprak, evet, toprak çok önemli cidden Skyblock'ta ama hani toprak için bence harcama abi o parayı ya.
Ama şey yemek yememiz lazım.
Mantıklı aslında, alabilirsin, tamam. Ama hani neyse tamam sen al da bendeki paralar duruyor nasıl?
Abi bir tanesi 7500 diyorlar. Bunlardan
Hayır, 8 tanesi 7500 olmuş.
ama bana bir tane geldi.
Nasıl yani? Ciddi misin sen?
Kazıklandım mı ben?
Evet, kazıklandın galiba abi.
Alt kattakini alıyoruz değil mi? Ama üsttekine mi tıklayacağım, alttakine mi?
Evet. Ben de geleyim mi abi?
Dur bir. Aa sattım, dur. Geri aldı.
Ha, satıyorsun. Aynen öyle satıyorsun da şu an zarara uğradım.
Galiba zarara gittim öyle, tamam.
Aynen.
Gelsene bir sen de.
Geleyim ben de slash spawn.
Gel.
3 saniye içinde geliyorum abi, bir saniye.
Tamam.
Heh, geldim.
Neredesin?
Gördüm seni abi orada.
Gel.
Evet, neredesin? Ha, buradasın. Tamam.
Al bak şurada.
Şu aşağıdan alıyorsun abi. Bak.
Tamam aldım, bak bir tane geliyor.
Allah Allah. Aha, yandakini alacaksın ama o çimenli.
Ha ben direkt çimene gittim.
Aha.
Tamam. Hop.
Bak o şekilde yani. Kum alalım mı abi? Kuma ihtiyaç var mı sence? Evet.
Kumla ne yapabiliriz? Yani şeker kamışı yapmayalım.
Yani evet. Türk arkadaşlar da gelmiş buraya, hoş gelmiş.
24.
Ben şey alıyorum, karpuz alıyorum abi.
32 tane tamam al. 32 tane şeyimiz oldu.
Aha.
Biraz da ağaç sapling mi alsak?
Ya bence biraz ağaç dolduralım ya.
Yok ya. Abi saplingler çok pahalı. Hani. Ya sen bilirsin ya.
Ha, o zaman.
Ben yumurta alıyorum abi.
Ya paramız
Çiftlik yaparız.
tamam.
Tamam mı?
O zaman biraz ben de mi yumurta alsam?
Yani sen de al biraz abi. Ben de 4 tane şeker kamışı aldım. Zaten 4 tane şeker kamışı yeter.
Karpuz fazla fazla aldın değil mi?
Evet, fazla fazla aldım.
Oğlum bu yumurtalar adi çıkabiliyor mu la Çin malı?
He abi hiç belli olmaz valla. O şey GDO'lu bile olabilir yani.
Aha bok da çıkabilir. Uuu. Ruh kumuna gerek yok.
Slash money. Obo 13.000 lira falan koy. Neyse abi hadi dönelim biz.
Ben de 1241.
<laughs> Yoksa buradan çıkamayız biz, koş.
Hadi bence de. Nasıl gideceğiz?
Slash is home. Ama dur, slash fix home yapmamız lazım.
İsam. Ha dur tamam doğru. Is fix home. Zaten server'ı yarıyor bize.
Ha, aynen. Yok dur. Yaptın mı sen?
Yaptım bir saniye. You don't have an island.
Evet. Dur dur ben yapayım bir de.
Geçen sefer de aynısı olmuştu.
Aynen, çok sıkıntı bir durum ya. Şimdi gel abi. Ben düzelttim.
Tamam. Allah Allah. Is home.
Sen yap bir de slash is fix home.
Ha is home yazınca geldi bak şimdi.
Aynen. Hı hı.
Hakan şimdi bence ben burayı biraz genişleteyim mi?
Şimdi aldıklarımızı ben chest'e koyuyorum. Sen orayı genişlet. Ben de alt aşağıyı genişleteyim abi. Bak. Abi chest
Bir de şey yapacağız şimdi biz Hakan'la kararlaştırdık arkadaşlar. Ne yapacaktık Hakan? Şey.
mob trap ama o bence daha ileride yap.
Onu şimdi değil.
Aynen.
Evlerimizi ayıracağız ya.
He, abi onu sen niye şey yapıyorsun burada? Dur. Aa.
Dur. Şimdi kapışacağız gençler. Bu bölüm böyle düz bir skyblock olmayacak kesinlikle.
Aynen. Ya Skyblock için biz hani daha zorlu atlar şeyinle kapışalım dedik. Hani daha iyi olur diye düşündük.
Aynen. Şey, ben sana benim toprakları verse miydim ya? 32 tane var.
Abi chest'e koy. Bak düşersin falan. Aa.
Doğru. Yumurtaları da koydum. Ama bize çit lazım Hakan.
Ben çit mi?
Şey tavuk çiftliğini daha nasıl yapacağız? Ya taşlarla mı yapacaksın?
Çite gerek yok. Yani evet.
Ha,
Ama ben bir spawn'a gideyim. Şey alayım abi. Cam alayım, cam.
al. Cam alamasına da şeyi nasıl yapacağız Hakan?
Neyi abi?
Dur. Bir saniye unuttum diyeceğim mi? Hop.
Hı.
Tarlayı yapacağız. Başka? Çiftlik yapacağız.
Başka adayı genişleteceğiz. Çiftlik yaparız aynen. Öyle.
Bir 10 dakikamız kaldı.
Yavaş yavaş ilerleriz.
Dur.
Hı hı.
Bunu böyle. Bunu da böyle. Ha ya şey alsaydık kemik tozu ya.
Kemik tozu alamıyoruz işte abi. Onu adaya spawn olan şeylerden elde ediyoruz onları.
Ha geçen sefer demiştin doğru.
Aynen.
Evet, cobblestone'umuz bitti.
Bende var ya 64'lük.
Dur ben şuradan biraz
Dur şunları ben dönüştüreyim abi. Şeye. Şöyle.
stick. Dur şuradan yapayım stick de bir tane kendime şey kazma.
Abi ağaç ekmemişiz biz yalnız.
Ay, ektik. Arkana baksana 3 tane var.
Ha. Bence onlar orada büyümeyecek gibime geliyor ama.
O zaman al onları.
Şunu biz şuraya ekelim. Tamam. Orada daha iyi.
Bir de serverda biraz lag var gibi.
Evet, Skyblock serverında lag var arkadaşlar, onu da söyleyelim.
Çünkü gördüm.
Şuraya bak, 64'lük şey koydum ben. Onları al sen.
Ha tamam.
Ben de aşağıyı biraz genişletiyorum ama çok fazla büyütmeyeyim aşağıyı sonra.
Orayı tarla için yapalım işte. Yemeğimizi çıkartalım çünkü ben çok acıktım.
Hı hı. Hani.
Sen de acıktın mı?
Şu an idare eder ya hani.
Benim son 3 tane kaldı açlık var.
Havuç aldım abi ben.
Aa şeyi unuttum. Şeyleri açmaya dur.
Hı hı. Havuç aldım abi, havuç ekeriz.
Bugün burada. Tamam. Dur.
Şöyle. Sonra şunu şöyle. Güzel
Şöyle koyuyorum ben şunları. Hop.
bir tane kapı yapmamız lazım ama odunumuz var mı ya? Abi.
Var. Var.
Varsa bakayım.
Var da şu şeyi nasıl yapacağız biz?
Neyi?
Ya ağaçlar bir çıksa da odun sıkıntısından kurtulsak.
Ya ağaç çok sıkıntı değil ya. Ağaç en kolay şey bence de da. Yani.
E niye çıkmıyor? Soruyorum sana.
Abi şu mob şey ya, moblar spawn olmaya başlayınca tüm sıkıntılar kalkar diye düşünüyorum yani.
Hop.
Şöyle.
O güzel oluyor ya. Yavaş yavaş büyüyor.
Aynen.
Bir de bu taraftan da büyütelim biraz. Şunları bir kırayım. Tabii evet, kırılırsalar güzel olacak.
Böyle güzel bir çiftlik alanı yaptım abi. Şimdilik yani. Şimdilik güzel.
Tamam. Ben de şuraya şöyle bir
Şuradan yumurtaları alayım. 15 tane yumurtamız varmış abi. Çok iyi.
güzel tavukları büyütüp büyütüp suyuna pilav koyup yeriz.
Ulan şimdi aklıma geliyor da Batu zamanında benim tavuğumu öldürmüştü ya Skyblock'ta.
Game of Mods'ta da öldürmüştü la. Senin yılanını da öldürmüştü yayında.
Yavşak ya. Vallahi yavşak.
<laughs> Burayı da şey yaptım.
Tamam abi, bunun ismi Dümbük olsun, tamam mı?
Bu da mı dümbük?
Aynen.
Her gördüğü şey dümbük koyuyor Müslüman.
Dümbük olsun abi ya.
Şimdi dur.
Alttan görünen fazlalık toprakları ben buradan alıyorum abi. Gerçi şunu buradan kas.
Güzel olmuş la. Bir tane mi çıktı?
Abi kırma. Ah, çıkmasın dışarı abi.
Lan bir tane mi çıktı 15 tane yumurtada?
Evet abi. Aynen.
Lan salak mıyız biz, kazıklandık. Aa bak bak bak. Açtın.
Evet.
Gitti orası.
Hallediyorum. Şunu şöyle yap.
Bir tane dümbüğümüz var artık.
Aynen.
Ben kazmayı chest'e mi koydum ya? Kazmam yok elimde.
Nasıl yani? Chest'tedir abi. Nerede olacak başka? Şu anlık güzel gibi ya ama ben biraz daha buraları genişletmek istiyorum yani. Şöyle güzel bir şekilde.
Dur bence de bir genişlet.
Şunun tepelerini alayım biraz.
Ben bir yukarı çıkayım.
Umarım tepeden yukarı lav falan fışkırmaz ya. Aa,
Fışkırırsa vallahi çok pis fışkırır sana.
Aynen. Şimdi o zaman şöyle bir şey yapalım. Tamam. Bunu böyle tepesini kapayalım. Ana şimdi ben geçemiyorum. Şimdi o zaman şurayı şöyle yapalım.
Şimdi bize biraz kırık taş lazım değil mi Hakan?
Aynen kırık taş alırız ya. Kırık taş ucuz hani. Ama
Doğru, çocuk demiş zaten zaman kaybetmeyin ama şimdi biraz kırayım.
ya kırık taş alamasak bile yani elimizde farm var abi.
Sınırsız kaynağımız var.
Hı hı. Şey var aynen.
Ya sen alta yapsana şeye topraklarla.
Dur. Ben alt şey yapıyorum toprak.
Direkt yapalım. Karpuzu koyalım artık, ben öleceğim açlıktan.
Aynen. Bu arada unutmadan söyleyelim arkadaşlar. Gerçi az önce de söyledik. Burada Buğra abiyle challenge çekildi. Hani en çok ölen serinin sonunda birine hediye alacak.
Size bize değil.
Aynen.
Vereceğiz ona.
Yanlış söyledim.
En güzel yorum yapana verelim. En güzel tavsiye verenlere.
Yani şimdi en başta öyle dedik. Hani sen bilirsin abi.
Yani tam işte dedik ya ama zaten birisine vereceğiz diye.
Hı hı.
En güzel yorum yapan birisine. Yani güzel yani tavsiyeler veren. Birisi vardı liste çıkarmış.
Aynen. Liste çıkarırsanız çok mutlu oluruz arkadaşlar. Bu bizim işimize çok yarar açıkçası.
Aynen. Hop şunu da alayım şuradan. Şunları da küçültüyorum Hako.
Tamam abi. Sen onları hallet. Ben de buradan kırıyorum. Üf, fena oluyor he. Ama bunun tepesinde lava var kesin. Neyse orayı kırmayayım. Allah.
Ben sana derim nerede lav var yok diye.
Abi dur dur. Dur dur sakın kırık taş şey yapma. Orada bir hata yaptım.
Nerede?
Şurada suyun altına şey koydum ya.
Nerede la?
Nereye koydum lan ben onu? Bir dakika dur abi.
İyi ben genişletiyorum o zaman.
Neyse tamam.
Şöyle genişletelim. Lan Shader'lan daha güzel oluyor.
Aynen. Gündüzleri güzel oluyor da gece cidden kötü oluyor ya şey.
Yani hiç kimse sevmiyor geceyi.
Aynen.
Benim de çok hoşuma gidiyor.
Ya Shader'ın aslında gece...
Shader değil, Shader. Shader.
Ha, beni niye eziyorsun Uğur abi? Ha?
Sen az önce bana şey yaparken iyiydi.
<laughs> Dur ben şu şeyi kapadım ya. Kötü oldu.
Nereye kapattın?
Suyu kapadım yanlışlıkla. Sınırsız su kaynağımız oradaymış. Dur. Hadi şuradan bir su alalım şuraya koyayım.
Hop.
Ben acıktım abi.
Ben 2 saatten beri ne diyorum sana? Yap tarla diyorum.
Şimdi elimizde hiç şey yok değil mi abi?
Yemek yok.
Hayır. Şu.
Melon mu?
Hani kemik tozu var ya. He o işte.
Kemik tozu yok ki.
Dur havuç ekelim abi. Havuçlar candır ya. Şuraya da havuç ekelim.
Ekek.
Yalnız sen buraya karpuz yanlış dikmişsin sanırım.
Demiştim ya geçen bölüm sana, sen ilgilenecektin.
Ben karpuz dikmeyi bilmiyorum ki abi.
Yavrum buraya arasına bir tane şey olacak. Şuraya toprak olacak, bu tarafa bakacak.
Orayı hallederiz ya.
Ha, yanlış gitti. Ama onlar olur mu? Oradan su alamıyorlar ki.
Bak buradan alıyorlar, buradan alıyorlar. Etrafında 8, hani bir burada bir tane su olsun abi. 8 blok öteye şey yapar.
Tamam şuralarda eksene. Aa, ağacımız oldu, dur keseyim onu hemen.
Oldu mu? Tamam.
Ya, baltamız da bitmiş. Balta da yapalım bir tane.
Tamam.
4 tane karpuz var. 2 sen 2 ben. 2 tane aldım.
Hı hı. Şurayı da şey yapayım, çapalayayım. Ekelim ya, olsun ya. Daha sonra geliştiririz zaten farmı. Sen burayı farm için yaptın değil mi abi?
Aynen. Büyütmeyi mi?
Hayır.
Aa.
Aa. <gasps>
Hıyar çıktı. Yanlış yerden mi kırdım?
Sıçtık abi.
Dur.
Dur dur, hiçbir şey eleme. Aa.
Git şey al.
Abi.
Ha, bunu nasıl kıracağız?
Nasıl kıracaksın? <laughs>
Ha, dur. Karan.
Slash spam, dur dur.
Sen bir tane lav alsana.
Yani bay mecbur lav alacağız zaten.
Lan bir sıçtıysa Hakan şey gibi, neydi onun adı?
Ozan gibi.
<laughs> Ozan gibi bir video boyunca onu yapmaya çalışmadık.
Gitti lan.
Lan bir şey olmaz ya.
He tamam. Uf, 2000 dolar gitti abi.
İyi bir şey gitmemiş.
Neyse 3 tane diamond alayım bari de. Diamond kazma yaparız abi, yapacak bir şey yok.
Zaten aynen daha hızlı olur işimiz.
Aynen. Şöyle şunu koyalım da. Allah. Dur. Diamond kazma yapayım bari abi.
Ha, sapling düş, hadi sapling düşmüyor la. La sapling düşmüyor Hakan.
Nasıl düşmüyor ya? Düşer düşer. Şey yapma sen, takma kafana onu. Ben şunu...
Ha, bir tane düştü.
Tamam.
Hadi işte.
Yanlışlıkla çapa yapıyordum Diamond'dan.
Ha, herhalde var ya vururdum seni. Çok zenginiz ki çapa yapıyoruz.
<laughs> Bu kötü oldu ya.
Lan ah, bir tane daha sapling.
Vallahi kötü oldu bak bu.
Oğlum ne bileyim lan. Karanlıktı. Su.
Yok ya, benim hatamdı ama.
Hep senin yüzünden Hakan.
Al işte. <laughs>
Akıllı orası öyle yapılır mı ya? Dedim ben sana. Kendimi şurada 2 saatten beri suçlu hissediyorum. Şuraya bir yere toprak koysam da şuraya eksem ağacı.
Ay öleceğim ya. <laughs>
Dur. Bir tane toprak getirsene Hakan. Şu an çok çılgın bir şey deneyeceğim.
Ay dur abi. Dur dur.
Yapamıyor musun sen de?
Yok yapıyorum yapıyorum. Sıkıntı yok ya.
Bak şuradan kesiyordum. Şuraya koyacaksın lava.
Dur abi çek. Hayır oraya koymayacağım.
Hayır.
Dur.
Yanlış yaptın Hakan.
Hayır yanlış yapmadım abi dur.
Yanlış yapıyorsun.
Allah Allah. Yanlış yapmıyorum. Bir saniye. Bak biz lavı şuraya koyacağız.
Nereye koyacağız lan lavı?
La Hakan şuraya koyacaktın lavı. Nereden kırdın obsidyeni? Akıl etsene biraz. Şuraya taş koy.
Tamam koy.
Al. Koy şimdi lavı.
Koydum. Bismillahirrahmanirrahim. Kır bakayım. Oh be. Lan yüreğimden yürek gitti be.
Az önce bence lagdan gitti o.
Yok abi laglı değildi ya. Benim hatamdı cidden. Şuraya ben yanlışlıkla şey koymuştum.
Şimdi salak. Gel şuraya. Gel yanıma gel. Şuraya bir tane toprak koysana.
Geldim. Koyayım.
Şuraya.
Abi bak orasıyla ilgili bir fikrim var aslında. Bak şöyle yapalım.
La orada bir test yapacağım. Toprak koyup sadece sapling koyacağım.
Hı hı.
Hakan yani şurayı delik açtık, gittin nereye koyuyorsun?
Tamam sakin ol Burak abi. Lütfen ama yeter artık yani. Yarım saattir.
Kes sesini. <laughs> Aa dur. Aa lav zıplıyor, dikkat et. Ağaçlar.
Nasıl yani? Lav nasıl zıplıyor be?
Lav arada ateş attığı zaman alev alabiliyor ama Allah'tan topraktan tahtadan bir şeyimiz yok.
He he. Aynen.
Hop, şimdi şunu şöyle aç, şunu şöyle koy.
Biz bir kere Batu'yla yangın çıkarmıştık abi.
Batu ise doğal, dün yakıyordu Best of Most evimizi.
Evet. <chuckles> O da iyiymiş. Dur. Ben ne yapmaya geldim buraya ya?
Şimdi sen Düldül'ün evini yaptın.
Ha şey almaya, taş almaya.
Şu oradaki kumları alabilirdin, Düldül'ün kumlarını. Ve şurada gereksiz şeyler tamam dur.
Paramı söylüyorum sana. Heyecanlanma ama. 3-5 bin lira param kalmış.
5000 lira. İyi, ben de 1241 demiştim sana.
Ciddi misin sen?
<laughs> Evet.
Abi niye? Abi niye söylemiyorsun?
<laughs> Dedim ya ben sana ilk şey markete gittiğimizde.
Ben sana güvendim biliyor musun?
Niye bana güveniyorsun oğlum? Para konusunda bana güvenme demedim mi?
Neyse ya. Gitti artık.
Dur.
Bir paramız vardı, o da yok artık ya. Abi bak şöyle yapacağız burayı.
Artık cobblestone yapa yapa <laughs> para kazanmaya çalışacağız. Tarlayı öyle mi yapacağız?
Aynen. Aynen öyle yap.
Oğlum buraya taş koyma, buraya su gelecek.
Hı hı, aynen. Şunu şuraya.
Şimdi toprak koy.
Şöyle.
Şuraya taş koyabiliriz.
Tam işte köylü şey oluyor abi. Hani köylülerin şeyinde oluyor ya.
Sen sus köylü. Dur.
Abi şuraya toprak var mı da?
Cobblestone'umuz var mı?
Var var, cobblestone milyonlarca var.
Var var, 42 tane var.
Milyonlarca cobblestone aldım.
Getireyim ben sana toprak.
Getir getir.
42 tane var, al.
Çok iyi.
Attım.
At abi.
Şimdi kaç şey yapacağız buna? Komple çevirecek miyiz buraya?
Yani komple yapalım bence ya.
Bence de açtığımız gitsin.
Ama bunu buraya ekmen kötü olmuş abi.
Dur.
Böyle şunun altında bir tane şey kaldı ama. Toprak kaldı ama nasıl alacağız biz bunu? Şöyle yapalım dur.
Ya boşver, bir şey olmaz.
Yok abi git. Aa olur mu?
Allah'ım. Başka şeyler de cimri olmaz. Kovamız burada. Sınırsız su kaynağımız nerede? Şurada. Açlıktan artık yürüyemiyorum.
Dur şimdi.
Şöyle.
Şurası böyle.
Keşke su kaynağının biraz yakın olsaydı.
Tamam. Yani yok ya.
Bir de şu ortaya bir tane koysam tamam.
Çok iyi oldu. Zaten abi bunun ortasında sınırsız su kaynağı var. Bak şimdi oradan al istediğin kadar.
Dur. Evet Hakan.
Aman boş ver tamam.
Evet aha. Orada da var değil mi Hakan?
Ama oluyordu ya dur.
Ya yürü git ya. Şurayı dümdüzle de.
Heh, tamam. Şöyle şuradan al su.
Tamam oldu.
Buradan heh, tamam.
Ah ikimiz de aynı anda aldık. Şey git dur.
Aynen.
Şuradan şunu. Buranın iyice içine ettim ama farkındaysan.
Evet farkındayım.
<laughs> Oradan al buradan al. Gitti orası.
Dur şuradan alayım bari.
Dur oğlum şurada zaten yakınlaştık sınırsız su kaynağına.
Şurayı tamam. Aynen.
Hop. Şuradan alayım da bitsin bir an önce. Melonlar var mı sende?
Var ya chest'te vardı bir sürü abi.
Keşke biz yemeseydik la onları.
Abi yalnız benim bir tane açlık şeyim kaldı.
Ben de 3.
Aa şey var, mantarımız var abi. Dur dur.
Kase.
Kase yaparız ya. Kasede sıkıntı yok.
Şey. Oğlum burada şey yok ki. Ha, karpuzları senin yemediğin karpuzları tohum yapıyorum Hakan.
Nasıl ya? He tamam yap yap. Tamam.
Çapayı atsana.
Çapa bakayım. Evet al abi.
Değil mi? Ha tamam.
Yok yok.
Sende var değil mi karpuz tohumu envanterinde?
Bakayım hayır yok.
Oğlum o kadar aldık. Ne yaptın?
Nasıl? Ben
Oğlum biz tarlaya ne ekeceğiz Hakan?
Abi karpuzu envantere koyunca şey olmuyor muydu? Karpuz tohumu olmuyor muydu?
Tamam tohum işte diyorum. Tohumun yok mu?
Hayır karpuz aldım ben.
Tamam envantere koy onları.
Bende değil ama sende değil mi?
Yok. 4 tane mi almıştın?
Abi yedin. Yedin değil mi?
İkisini yedim ben sana dedim ya, ben onları bizi oyunun başında bize verdi sanıyordum.
Abi ya. <chuckles>
Dur tamam bir şey olmaz. Ya oğlum şu o kadar ağaç boşuna duruyor. Şunları niye ekmiyorsun?
Tamam tamam.
Bak şimdi şöyle yan yana eksek şöyle şey çıkabiliyorlar mı?
Yok yok olmuyor olmuyor işte öyle. Onu yapma.
Burada yemiyor değil mi?
Abi boş boşuna şimdi yetişen şeyi kırdın ya.
Ya bir sus, yetişmiyordu orada.
Yetişiyordu orada o.
Dur. Neydi markete gitmek için?
Slash is spam.
Spam. X spam mı?
Is değil yok. Pardon is yok.
Spam direkt yaz gidiyor. Ben gidip alıyorum.
Tamam al.
Son paramla karpuz alıp geliyorum. Ya ben de sandım ki onlar bize chest'ten çıktı Hakan ya.
Yok abi ben aldım onu ya.
Ne bileyim deseydin ya, ben diyorum ki ikisi senin ikisi benim. Param yettiği kadar 20 tane aldım.
Tamam. Şimdi buradan kırsam. Evet. Evet çok güzel. Burası lavla kaplandı.
Tamam. Şimdi bu Allah! Karpuzları yanlış ektim.
Allah yanıyorum.
Vallahi yanlış ektim Hakan.
Öleceğim abi.
Dur. Ölme. Git suya git. Alttan kendi şey yaptın değil mi Hakan?
Hayır.
Hakan ölürsen 1-0.
Ölmeyeceğim. Ah. Tamamdır.
Ölmedin mi?
Oh ölmedim. Sana ben mantar yaptım.
Tüh.
Yedin mi onu?
Yok. Lan ben karpuzları yanlış ektim.
Dur.
Nasıl yani?
Dur.
Abi full karpuzu niye ekiyorsun?
Ha.
Dur 4 tane de havuç ekelim mi?
Yanına ekme.
Yok yok, buraya ekeriz onları da. Heh.
Şurada sol tarafta hata yaptım.
Tamam. 4 tane vardı zaten.
Şunları da şöyle yapalım. Şimdi dur, şuraya yine zarara gittik Hakan.
Hı hı.
Şurada bir tane de zarara gittik.
Ben bir dur, patates varmış. Patates de ekelim. Şuraya.
Şu gidecek. Şurada hata yaptım. Şimdi dur.
Aa, ağacımız büyümüş abi.
Koydum hemen bak hızlıca. Şurada bir hata yaptım Hakan.
Abi save aldı. Şu an lag oldu.
Sorun yok.
Aa.
Ha, düzeldi.
Attı lan şeyden. Ha tamam. Güzel, tamam.
Dur. Şu ağacı da keselim, bitirelim.
Hı hı. Dur ben mantar alacaktım ama mantar. Ha tamam burada. Tamam.
Şu
Slash is home. Geldim abi. Dur şimdi.
Tamam. Aa, elma düştü. Süper, al onu.
Mantar eki. Ha iyi güzel. Mantar ekiliyor muydu abi? Ben bilmiyorum ama.
Mantarı büyütebiliyorsun. Da ekebiliyor musun?
Hı.
Güzel soru.
Hmm.
Sanmıyorum.
Ben ne yaptım biliyor musun?
Ne? Ektin mi?
Sana, bana mantar aldım.
Tamam. Kasemiz var.
Evet. Sen ye onu.
Süper. Mantar iyi doyuruyor ya. Biz bence sadece mantar yapsaydık daha kârlıydı.
Al abi sen şunu. Tamamdır.
Aa, karpuzlar yavaş yavaş büyüyor. Tamam.
Hı hı. Abi bence ağaçlar için şu tarafa doğru Atatürk Orman Çiftliği yapalım. Ha.
Tipik bir Hakan yaparız. Büyük büyük yaparız, hatta kurtuluruz.
Yani şurayı genişletiriz. Daha çok. Gerçi paramız da yok lan. Ne yapacağız biz abi ya?
Toprak işine biraz sıkıntı. Neyse, karpuz yapıp satacağız. Başka bir çaremiz yok.
Aynen. Acaba bakayım en çok ne para veriyormuş abi?
Tamam, sen bak, ben videoyu bitireyim o sırada. <laughs> Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.
Tamam.
Bir sonraki Skyblock bölümünde görüşmek üzere. Hakan'ın kanalı açıklamada mevcut. Ona da abone olursanız seviniriz. Yorumlar yapmayı unutmayın ve şu anda sağ üst köşede çıkan i butonuna tıklayarak size tavsiye ettiğim videoyu izlemeyi de unutmayın. Hoşça kalın.
Bye bye.